Pisiciklerim. Bugün sizlerle birlikte hayvan sahiplenmeye geldik.
Bu sene İhtiyaç duymadın mı?
Evet canım hayvan sahiplenmek istedi. Ben de geldim.
İncecik olmuşsun. Resmen
Bu arada benim normalde 7 hayvanım var. Canım 9 tane sahiplenmek istedi. 9 yaptım. 9 da yetmedi. 10 yaptım pisiciklerim. Açıklamaya bakarsanız görürsünüz.
Hayırdır Eda'cığım?
Evet ve şarjım az.
Bir iki musluk da damlatıyor. Bir bakar mısın?
Şarjım.
Tabii ki ya, gidelim.
Ne yaptım?
Vallahi ben şahsen bunu kandıramam. Neyi gene neyi? Aferin niye varsın içine doldurmuşsun şunun ucundan bir
Evet geldik. Lan tövbe estağfurullah tövbe. Kadına ne olmuş? Kadına kıyafet giydirelim. Gerçi kıyafetini ben almış olabilirim pisiciklerim. Çok tatlı. Bakar mısınız şu köpeğe? Bir dakika bir dakika bir dakika. Ya şu köpek çok tatlı. Neyse. Şu kadına bir kıyafet giydirelim. Yok mu kıyafet? Ha varmış. Bunu giyeceksin hanımefendi, yapacak bir şey yok. Bu arada burada ben çalışıyorum. Evet, nerede benim karakterim? Benim karakterim nerede? Hı, burada. Max'in karakteri burada. Şu şapkayı şimdilik bir Berra'ya verelim. Lan! Lili yok. Yemin... Ah, oh, buldum be. Ali de hayvan sahiplenecek. Ali de gelsin.
Ben o beyaz kediyi alacağım.
Sen misin? Ama ben alırsam sonra alama.
Ben o bir bitir.
Arkadaşlar şu köpeği sahiplenebilirim. Bu köpek bir aklımızda kalsın. Çünkü çok tatlı.
Aha. Oha! Çok tatlı.
Bir çok tatlı hayvanlar var. Hoş geldiniz hanımefendi. Hoş bulduk.
Nursena.
Ya sen yürüyemiyor musun?
Ben bunu sahipleneceğim.
Ya ben bunu sahiplensem pisiciklerim çok yazık ya.
Ben bunu sahipleneceğim.
Ali ama ben düşünüyordum. İkimizin de hayvanı.
Mesela bak yeni başladım oyuna direkt bitirdim.
İkimizin de hayvanı sayılır zaten. Benim hayvanlarım senin hayvanların da sayılır.
Mesela zıplamamla kazandım.
Pisiciklerim. Ya ağlayacağım, çok kötü.
Kötü mü?
Hayır, bacaklarının yürüyememesi yani şu şeyi takması. Çok kötü. Ben bu hayvanı sahipleneceğim.
Ya yok.
Hanımefendi ilk bu hayvanı mı sahiplenmeye karar verdiniz? Evet, ben ilk bu hayvanı sahiplenmeye karar verdim. Tamam, birincisi bu.
Ya. Saçma sapan.
Ya bakacağız. Onu alırsam ağlama ama. Ben sana çok tatlı bir hayvan biliyorum. <gasps> Benji. <laughs>
Ben.
Bir tane kedi sahiplenmek istiyorum. Hiç kedim yok çünkü. Kedi yok mu burada? Benim sevebileceğim bir kedi yok mu? Neyse, başka yerlere gider kedilere bakarız. Çocuklar siz ne diyorsunuz? Anne ben bu köpeği de istiyorum.
Hoppa.
Anne lütfen.
Güzel, ben hacker oldum.
Anne lütfen bu köpeği de sahiplenelim. Ben bunun ismini Şeftali koyacağım.
Ya benim hep hayvanlarımı sahipleniyorsunuz.
İkimizin hayvanı da sayılır Ali'cim. Lan tövbe. Dur dur dur.
Sayılmaz. Hep sen benim hayvanlarımı sahipleniyorsun.
Yo, ben onlara önceden karar vermiştim Ali.
Ya bu ne?
Arkadaşlar şu bacağı kırık köpeği Ali'ye vermeye karar verdim. Ama bu köpek bizde kalacak.
Ben de onu istiyorum. Çok şirin. Of.
Ali tamam, sana bunu vereceğim. Sevap kazanırsın. Tamam, bunu verirsen bana bunu vereceksin mi? Hangisi seç?
Bu
Hangisi seç?
Bacağı kırık mı?
Tamam, bu Ali'nin artık. Üzgünüm köpecik ama onun hayvanı benim hayvanım da sayılır. Değil mi Ali?
Hı. Nursena şuna bak, ben cennete doğru gidiyorum.
Bu hayvanı sahiplendik mi şimdi? Evet, o hayvan artık bizim hayvanımız. Oley! Hemen imza atayım.
Ben değişik bir olay yaşıyorum şu an.
Portakal! Hemen ismini seçmişler be. Bakalım başka hayvan var mı yoksa başka yerlere gideceğiz.
Ben birazcık buradan hayvan almaya devam edeceğim.
Nereden? Ali senin hayvanın çok güzel.
3, 3,
Neredeyse? Hayır.
Hadi. Karamel.
4 hayvan sana anca yeter. Hayvan odan da yok.
Nursena, Nursena.
Ali senin hayvan odan da yok. Bak bakamazsın onlara. Hayvan odan yok senin.
Mesela bak birinci parkur diyor ya.
He.
Bak şimdi. Aşağıya gidiyorum, tamam.
Şimdi nerede var hayvan?
Allah.
Şuraya bir girelim. Şuraya bir bakalım. Ne yapıyorsun Ali?
Bak şimdi birinci diyor ya.
Wow, winner.
<laughs> Ya kazandım.
Lan ben niye yine buraya girdim?
Kuli kuli. Çoçoli, çoçoli, popola. Oh winner. Kazandım. Oh nasıl kazandım? Nasıl kazandım? Nasıl kazandım? Kazandım. Zıpladım da bu kadar zıplıyorum. Wee. Wee, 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 wee. Dur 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 burada. Aha. Ne? Bak şimdi bak şimdi. <laughs> Daha aşağıya düştüm. Ben bir bakalım.
Hayvan hastanesine doğru yolu.
Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Şimdi ben onun annesi
Hadi artık Fatih benim tombiş o.
Geri çıkalım.
Köpeğin ismini Portakal koydular bu arada. Köpek çok tatlı. İkisi de çok tatlı.
Kapı kapı. Evet. Gulu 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 gulu.
Evet. Evet deyip geçmesi. Ya bir tane kedi sahiplenmek istiyorum ben. Ya ben kedi sahiplenmek istiyorum.
Burada tamam sahipler Allah Allah. Bir şey diyor mu?
Evet.
<laughs> Ne alaka?
Sen. Al sahiplendiğim hayvanlara kızıyorsun.
Ben ne yapayım Nursen, onları ben öpeceğim.
Hayır.
Aa. Ne?
Ali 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 bir dakika, bir versene, bir versene, bir versene, bir versene, bir versene.
Ne? Kızım.
Ya bir versene.
Döndüm.
At yerine gideceğim. At. At oğlu at.
At! At!
O kadar bağırmana gerek.
<laughs> At orada at! Al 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 al.
Bağırmasan iyi olabilir Ali. Bak şimdi ne yapacağım.
Kopya kopya kopya.
Kritti kritti kıdum tum kan. Kritti kritti kıdum tum kan. Kritti kritti kıdum tum kan. Aa dur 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 dur.
Bak şöyle oluyor.
Kritti kritti kıdum tum kan. Kritti kritti kıdum tum kan.
Onu ben de biliyorum.
Kritti kritti kıdum tum kan.
<laughs> Böyle istediğin yere çıkarsın.
<laughs> Kritti kritti kıdum tum kan.
Bak ben mesela nereye kadar çıkmıştım biliyor musun?
Oo, köpek insan takımı. At da sahiplensem mi acaba?
Ben o köpeği.
Bunu mu? Tamam alırsın.
Bak şimdi. Kırıttı kırıttı dum dum dum. Havai fişek geliyor.
Ay at da mı sahiplensem ya?
İşte geliyor.
Çok güzel gözüküyor.
Ben de at sahiplendim.
Neyse boş ver sahiplenmeyelim.
İşte geliyor. Nursa baksana. İşte geliyor. Nursa, Nursa.
Özel harekat.
Nursa işte geliyor.
Tövbe. Anne biz bu kediyi mi sahiplenecektik?
Harekat işte geliyor.
Yoksa bunu mu? Yok canım biz bunu sahiplenecektik herhalde.
Ama ben onu alacağım.
Ali Hı? Ben dedim ya sana.
Ne?
Aa bu ne kadar güzel montmuş. Aa ne kadar güzel bu.
Hala daha siyahları geçemedim. İşte geliyor.
Ben sana demiştim ya ben bu kediyi sahiplenebilirim diye.
Ya. Ya çok şey var.
Bu yastıklardan iki yerde de var. Bir tanesi burada, bir tanesi diğer yerlerde. Allah.
Oh, siyahı geçeceğim.
Ali bak yaptığımız, onların yaptığı cool hareket. Camdan düşüp ölmedim. Uuu, bizim yaptığımız cool hareket. Wow, cama otururken koltuğa oturdum.
Nursa şuna bak, siyahları. Siyahları geçtim.
Sahipleniyorum Ali bunu.
Ama bana hep tipsizler kaldı.
Ne?
Bana hep birazcık şeyler kaldı.
Hayır.
Şimdi birazcık da tipsizler var bende. Bende hep şeyler var.
Hayır, ne alaka? Hiçbir hayvan tipsiz de değil ki.
Dur bakalım neredeyim. Haritayı göremiyorum.
Hiçbir hayvan tipsiz değildir Ali. Sakın böyle düşünme.
Musa ben şeye geçmişim. Siyahlara geçmişim.
Tamam ben sana ne diyorum?
Ne diyorsun?
Sen hayvanlarına tipsiz demiştin. Ben de sana diyorum ki hiçbir hayvan tipsiz değildir. Hı. Okey.
Ben bu oyunu çok seviyorum.
Hangi hayvanı sahiplenirsen sahiplen hepsi eşit derecede tatlı, hepsi eşit derecede güzel. Neyse o hayvana sonra bakarız. Ben sana videodan önce demiştim ben o kediyi sahiplenebilirim diye.
Abi, hayır.
Dedim Ali. Hatta demiştim ki Ali bu kediyi sahipleneyim mi demiştim.
Evet, hatırladım da ben de bilmiyorum dedim.
Tamam, ben de içimden dedim ki sana söylemedim aslında, hata benim. Ben de içimden demiştim ki belki bu hayvanı sahiplenirim, bu hayvan kalsın bir aklımda demiştim. Öyle demiştim.
Evet, senin
Neyse boş ver. Tamam, sana vereceğim ben. Tamam, hayvan Ali'nin artık.
Yok, senin.
Hayır senin.
Senin.
Hayır senin. Allah Allah. Senin diyorsam senin, niye itiraz ediyorsun?
İtiraz et.
E az önce ne yapıyordun?
Ne yapıyordum az önce?
Ali kırıldı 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 sen. Kırıldı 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 sen. Ali hadi barışalım. Hadi barış. Tamam, kediyi ben sana vereceğim. Hayır ya, barış öyle olur mu? Ben bu elimi uzatıyorsam sen bu elini uzatacaksın. Tamam, o hayvan senin artık.
Miau.
Ali. Tövbe estağfurullah. Mağazaya girme lütfen. Oh Allah'ım sana şükür bir kere de mağazaya girmedi ya. İyi, çok tatlı. Tamam, ben bu hayvanı sahiplendim bile.
Nursena, aşağıya ben sarı bir şey bırakıyorum.
Ben bu hayvanı sahiplendim bile. Arkadaşlar sizce bu hayvanın ismi ne olsun? Yorumlara yazın. Ali bu hayvanın ismi ne olsun sence?
Aguli.
Arkadaşlar bakın, gerçek hayatta ben bu hayvanı sahiplenmedim. Böyle bir hayvanım yok gerçek hayatta. Ama ben böyle bir hayvan sahiplenmek çok istiyorum. Hatta büyüyünce sahiplenmek istiyorum yani. Büyüyünce sahipleneceğim hatta. O, lan. He, yanlışlıkla benim hatam. Ali bu hayvanın ismini ne koyalım sence?
Mogo.
Hayır, doğru düzgün bir şey de.
Zaman çiçi.
Hı-hı.
O zaman
Doğru düzgün.
şöyle olsun.
Ne olsun?
Minnoş.
Minnoş. Bak Minnoş güzel isim. Ama diğer arkadaşlarımız da yorumlara yazsın ne istediğini. Tamam, şimdi sonuncu hayvana geldik. Sonuncu hayvan kedi. Kedi. Bana ne kedi?
Bak bak bak.
Sonra diğer hayvan kedi olacak.
Bak bu sefer bunların bütün hepsini yaptım.
Kendi kedime benzesin istiyorum gerçek hayattaki kedime. Bir şey diyeceğim. Gerçek hayattaki kedimin fotosunu koysam bir şey olur mu acaba?
Oyun çok güzelmiş. Böyle bayağı zıplama da olunca bunu da yakında oyun
Herhalde kedimin fotosunu yukarıya koyarım.
Koyun.
Ama bir şey olur mu ya?
Koyun koyun.
Ne olur ki?
Herkes yiyecekler bunlar gibi Sevmeyecekler.
Yo, bence kedimiz çok tatlı.
Sevmeyecekler. Rahat yiyecekler.
Bu ne alaka? Kedim bir kere çok tatlı bence.
Pıtıtın.
Ne?
Pıtıtın.
Şuraya girelim, burada kediler vardı.
Pıtıtın.
Apusittin.
Apısıttın değil. Apısıtıt. Apısıtıt.
Apusittit.
Apısıtıt. Lan ne oluyor? Lan tövbe bismillah.
Lan.
Lan!
Oha, bacağına ne oldu?
Dur bir dakika. Ben bir şey merak ettim. <laughs>
Tövbe estağfurullah.
Hala orayı.
Herkes bir bacak.
Evet.
What the? Bu arada bu benim annemlerin hayvanı.
Nursena. Bir şey merak ettim.
Anne bizim kedimize çok benzemiyor mu?
Aha.
Ay sıktı sanki.
Huy. Ah. Hemen ölmeden pembe odaya gideceğim.
Arkadaşlar 11 hayvan mı olsa ya?
Aa, yaptım. Yaptım.
Hayvanları görünce dayanamıyorum ben.
Ben yaptım.
Buradan Toca Life pisicikler hayvanları sevmiyor diyenlere gelsin. Madem sevmiyorum niye 10 tane hayvanım var? Değil mi yani?
Mesela ben söyleyeyim şu anda ben hayvan yedim. Mesela oyuna yeni girer girmez. Aa, ne oluyor?
Sen ne dedin?
Şaka yapıyorum. <laughs>
Bir daha de, bir daha de.
Şaka yaptım ya.
Öyle şaka mı olur? Tövbe estağfurullah.
Hadi.
Go little rock stars.
Ah. Ah. Mesela ben istediğim yere geçtim.
Burada hayvan var mıydı ya?
Bak oradan buraya geçtim.
İnşallah burada hayvan vardır. Yoksa boşuna gelmiş olur.
Geldim.
Merhaba, bugün
Bir türlü kedime benzeyen bir kedi bulamadım.
bir türlü kedime benzeyen bir kedi bulamadık. Kedi, kedi, kedi. Kedi.
Kedi değil, kedi.
Kedi.
Neyse.
Kedi.
Ya burada hayvan yoktu ya.
Kedi.
Kedi, hayvan yoktu burada. Burada hayvan olması yok. He, buymuş. Arkadaşlar bakın şimdi ben bunu alacağım.
Kokolo.
Bunu alacağım, tamam mı?
Koçu.
Ben bunu alıyorum ama hack göstermek için yani, tamam mı? Başka bir şey için değil. Yine bir hayvan sahiplenmeyeceğim. Ben rahat tutuşun ya da birisi tutsun işte.
Çok konuştum. Ya. Basmadı.
Abuzittingalli bucik. Abuzittingalli bacık. Niye ben bu şarkıda takılı kaldım acaba? Abuzittingalli bacık. Sabahtan beri.
Ücretli oyunlar.
Ücretli.
Ücretli.
Ücretli?
Evet, bunlar ücretli.
Ücretli, ücretli, ücretli. Ücretli. Ücretli, ücretli. Ücretli. Ücretli, ücretli.
Hangisi?
Ücretli.
Çocuk oyunu. Ama ücretli. Anlıyor musun?
Ücretli, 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 ücretli.
Aa!
Ücretli.
Tamam.
Ücretli, ücretli, ücretli. Ücretli, ücretli.
Aha.
Ücretli, ücretli, ücretli.
Ücretli.
Ay başım ağrıdı.
1.19 diyor.
O kadar fazla ücretli dersem sonum buymuş.
Benim
Ya kedi bulamıyorum. Help me. Doğru. Pisiciklerim, şimdi size çok güzel bir kedi göstereceğim ve ben bunun ismini Karamel koyacağım. Ali, bir tane hayvan var. Sana iki tane seçenek sunacağım. İsmini söyleyeceksin, tamam mı? Ali bak sana iki tane şey değil. Miyav miyav. Çok tatlı, ben bunu sahipleneceğim.
İsmi ne olsun Ali sence?
Ponçik.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Havalı.
Ben karamel gibi düşünüyordum ama senin hayvanın karamel olduğu için karamel buraya gel dediğinde hangi karamel olacak?
Havalı.
Bak. Yani. Neyse pisicik, bugünkü videomuz burada sona ersin. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
7 yaş üstü oyunlar.
Eğer bir tane hayvanı değiştirmek istersem size söylerim. Ama değiştirmem bence. Neyse görüşürüz.